Çocuklar, bugün Ramazan'ın ilk günü. Hep birlikte oruç tutacağız.
Anne, bugün Ramazan'ın ilk günü. Çok heyecanlıyım.
Of anne ya, nasıl dayanacağım iftara kadar?
O zaman bu ilk tuttuğunuz oruç olduğu için size bir hediyem olacak. Orucunu tam tutana 10.000 Robux alacağım.
Çok sevindim anne. Hem sevap kazanacağız hem de Robux'umuz olacak.
Şaka yapmıştım anne. Beni de zorlamayacak. Hayri o Robux'u asla kazanamayacak. Hayri abim televizyon izliyor. Beni görmemeli, hızlı olmalıyım. Allah'ım çok acıkmıştım. Çok güzeller, çok özlemişim.
Ece, sen ne yapıyorsun burada? Seni anneme söyleyeceğim. Sen hile yapıyorsun hem de Allah'ı kandırıyorsun.
İstediğin gibi söyle, sana inanmaz ki.
Anne, Ece'yi mutfakta hamburger yerken gördüm. O seni kandırıyor, oruç falan değil.
Ece, Hayri'nin söyledikleri doğru mu?
Anne yemin ederim yalan söylüyor, kendisi yedi.
Ece, üstün ketçap olmuş. Hile yaptığın ve Allah'ı kandırdığın için cezalısın. Hayri, sana 10.000 Robux alıyorum.
Senden nefret ediyorum Hayri abi.
Kendin ettin kendin buldun Ece. Ramazan bayramında bir gün daha fazla oruç tutmamı istiyorsanız ve Allah'ı seviyorsanız bu videoyu beğenip kanala abone olun. Hiç Robux'un yok mu? Profilime gir ve oradaki linke tıkla.